Zeynep'i gömelim, Zeynep'i gömelim.
Kuma mı gömelim?
Evet.
Hadi gömelim. Zeynep seni kuma gömelim mi?
Zeynep.
Zeynep. Zeynep seni kuma gömelim mi? Nekoş'u mu gömelim? Önce seni sonra Nekoş'u. Kabul mü? Bakalım en güzel kim duracak kumun içinde. Kumun içinde en uzun durana dondurma. Hadi. Hadi o zaman hemen bir çukur kazalım önce. Zeynep'i kumun içine gömelim önce.
Hadi arkadaşlar başlıyoruz.
Arkadaşlar bakın.
Kazmaya başlayalım. Bak şöyle bir şey buldum size. Arkadaşlar kum setlerimizi, kum kovalarımızı evde unutmuşuz. Ellerimizle kazacağız. Çok uğraşacağız. Haberin var mı?
Arkadaşlar bakın kuleme ne güzel olmuş.
Çok güzel oldu. Hadi başlayalım kazmaya. Hadi kazmaya başlayın kızlar. Al bakalım Nehir. Hadi başla. Zeynoş, başladın mı kazmaya?
Arkadaşlar ben şu an kumdan kayı yapıyorum.
Kumdan kare mi yapıyorsun? Ama önce kumu kazmanız gerekiyor.
Evet.
Seni kuma gömeceğiz. Hadi kolluklarını da çıkartalım. Kolluklarını da çıkartalım.
Arkadaşlar Yıldız geldi. Yıldız geldi.
Şimdi Zeynep'in kolluklarını çıkartıyoruz. Kazmaya başlıyoruz. Tamam mı?
Ne geldi anne?
Kim geldi anneciğim? Kimse gelmedi aşkım. Bugün Nehir ve Zeynep denizde tek başına. Bugün şimdi kocaman bir çukur kazıp Zeynep'i kuma gömeceğiz. Bakalım Zeynep kaç dakika kumda duracak? Ne kadar durursun Zeynoş?
5 dakika.
5 dakika. Zeynep, Nehir sence kaç dakika durabilir?
1.
1 dakika mı?
Evet.
Şimdi Nehir 1 dakika dedi. Zeynep de 5 dakika durabilirim dedi. Bakalım kaç dakika duracak, hanginiz kazanacaksınız, tamam mı? Kazdınız mı biraz?
Evet kazdık bayağı.
Biraz kazmışlar. Devam edelim. Hadi kazın bakalım. Şimdi böyle güzel bir çukur açıyoruz. Zeynep de yardım ediyor. Zeynep senin de vardı bir tane plastik aparatın. Onunla kaz. Otur, otur kuma, otur kuma, otur kuma.
Arkadaşlar.
Aa, onunla kumdan kale yapabilirsin, evet. Oo, yıkıldı. Neyse hadi çukurumuzu kazalım önce. Önce Zeynep'i gömelim. Ondan sonra Nehir 1 dakika dedi. Zeynep 5 dakika dedi. Bakalım en uzun süreyi kim tahmin etti, kim kazanacak? Bakalım Zeynep kumun altında gömülü olarak kaç dakika durabilecek? Ben şimdi Zeynep'in kolluklarını çıkartayım bir taraftan, tamam mı?
Hayır.
Zeynep kolluklarını çıkaralım ama seni kuma gömeceğiz.
Tamam.
Tabii kolluklarını çıkarmamız lazım. Gel aşkım, gel. Gel kolluklarını çıkaralım.
Ana akşam merhaba. Akşam merhaba arkadaşlar dedik.
Merhaba dedik arkadaşlara. Şimdi öbür kolunu da ver bana. Öbür kolunu da ver bana. Bu arada bakın Nehir kazmaya devam ediyor. Nehir bayağı büyük bir çukur kazıyor şu anda. Şimdi Zeynep'i içine yatıracağız. Ondan sonra ne yapacağız? Üstüne kumları atacağız. Değil mi Nehir?
Ve
Evet. Şöyle kollukları çıkardık.
babam nerede?
Yeterli mi sence Nehir?
Bence yeterli değil. Devam edelim.
Biraz daha mı kazacaksın? Biraz daha kazıyor. Zeynep de yardım ediyor. Şimdi ne yapıyoruz? Zeynep'in kuyusunu kazıyoruz. Hadi kazın kızlar. Kazın kazın kazın. Ne kadar derin olursa o kadar kolay gömeriz çünkü.
Ben suyu açıyorum arkadaşlar.
Çok güzel. At at oraya at. Aa, kolluğun gidiyor, gitmesin. Tamam ben tutarım, ben tutarım.
Ben tutarım. Evet. Arkadaşlar bakın. Aa, Nehir bunun içinden bir şey çıkmaz değil mi?
Yok ya, o ne çıkacak?
Çıkmaz değil mi? Bence de çıkmaz.
Arkadaşlar burada balina varmış.
Balina değil, Yunus balığı. Ya Zeynoş kolluğun uçtu gitti, görmedin mi? Orada teyzeler bulmuş da getirdiler kolluğu arkadaşlar. Zeynep'in kolluğu uçmuş gitmiş denize. Allah'tan iki tane teyze görmüş bulup getirdi bize Nehir. Nasıl görmediniz kollukların uçtuğunu?
Ben döndüm.
Evet uçmuş. Gördün mü?
Arkadaşlar bakın bitirdim ben onu.
Neyi?
Bakın.
Aa, çok güzel olmuş.
Arkadaşlar benim burada Semih dayım her sabah burada yüzüyor, tamam mı?
Evet denize geliyor buraya değil mi her sabah?
Evet ama bugün gelemedi.
Bugün gelemedi. Bugün bizimle değildi. Bugün Efe de yok. Bugün Nehir, Zeynep ve ben tek başımızayız.
Semih dayım girdiğinde Yunus görmüş. Yunus balığı.
Yunus balıkları. Evet Yunus balıkları var arkadaşlar burada.
Ama yok şimdi.
Şimdi yok. Çünkü şimdi gündüz vakti çok sıcak olduğunda ve insanlar çok olduğunda Yunus balıkları gelmiyormuş. Ama sabah çok erken saatte gelirsek,
Mesela yarın
mesela yarın sabah çok erken saatte gelirsek belki ne olur?
Yunusları görürüz.
Yunusları belki görebiliriz. Evet ne oldu bu arada kuyumuz? Bence yeterli. Zeynep buraya sığmaz mı?
Biraz daha kazalım ben.
Biraz daha mı kazacaksın?
Evet.
Çok büyük çukur oldu ya.
Bir de su yapayım. Bir de su.
Bir de su mu? Su olmaz. Sadece kumun içine gömeceğiz seni.
Bitti.
Bitti mi? Yeter bence.
Ama bekleyin arkadaşlar.
Hadi. Şimdi kimi gömüyoruz? Zeynep'i gömeceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi Zeynep otur kuma. Nasıl?
İlk önce ben
Kızlar çukur bitmiş ama Nehir sen neden girdin? Buraya Zeynep girecekti.
boyuna bakıyorum Zeynep'in boyuna nasıl olur diye.
Tamam. Hadi Zeynep şimdi giriyor çukura.
Şöyle bak.
Çukurumuz yeterince büyük oldu.
Zeynep bak kafam buraya gelecek.
Zeynep kafanı evet Nehir'in koyduğu yere koy. Elini koyduğu yere koy kafanı. Hadi kafanı oraya koy şimdi.
Çat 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 çat.
Zeynep yerleşemedin bir türlü. Hadi koy. Evet. Ha?
Ayaklarını
Oldu. Harika. Uzat ellerini.
uzat.
Ayaklarını da uzat. Ellerini de uzat. Evet arkadaşlar şimdi Zeynep'i kuma gömdük. Ondan sonra da Nehir'i gömeceğiz. Şimdi Zeynoş'u Nehir gömüyor. Nehir bak burada çok kumlar var. Bak bu ayak ucundaki kumların hepsiyle göm onu. Geliyor kumlar geliyor. Ben de yardım edeyim mi Nehir sana?
Olur.
Ben de biraz Nehir'e yardım edeyim. Hemen Zeynep'i gömelim. Zeynep güzel mi, iyi misin? El salla bize. Arkadaşlar el salla, biraz sonra ellerin kumun altında kalacak. El sallayamayacaksın.
Yat yat yat.
Hadi Nehir sen şu taraftan gömmeye devam et. Ben de buradan sana yardım edeyim, olur mu? Evet arkadaşlar ben de şimdi şöyle Nehir'e yardım ediyorum. Zeynoş'u kuma gömüyoruz. Zeynoş'u kuma gömüyoruz.
Kafanı dik tutsana.
Bakalım Zeynoş 5 dakika mı duracak kumun içinde yoksa 1 dakika mı duracak?
Yoksa bir
Şimdi tamamen gömdükten sonra kronometreyi başlatacağım, dakikayı başlatacağım. Zeynep'i gömmeye devam ediyor. Şimdi Nehir güzelce her yerini kuma gömüyor. Bakalım Yavaş at, yavaş, ağzına girmesin. Bakalım şimdi 1 dakika mı durabilecek, 5 dakika mı? Şimdi Zeynep'i gömdükten sonra da Nehir'i gömeceğiz değil mi Nehir?
Evet.
Evet, şimdi önce Zeynep'i gömüyoruz, sonra Nehir'i gömeceğiz. Bakın Zeynep'e, Zeynep. Zeynep bize bak. Her yerin kum oldu, güzel mi?
Aa.
Ay eli çıkıyor oradan. Elini de göm ablası böyle.
Hayır.
Aa, her yerini gömeceğiz ama Zeynep.
Ama Zeynep.
Çıkarma ellerini. Hadi ablası göm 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 onu göm. Şöyle çok çok kumları al. Bak ben sana vereyim, biraz yardım edeyim. Al böyle çok çok kumları, bak vücudunu da üstünü de ört. Üstünü de üstünü de. Ha oralarını da evet tamamen mayosu görünmesin ablası.
Kafanı yatır, yatır.
Mayosu görünmesin ablası.
Mayosunun şuralarından
Evet tamamen onu göm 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 göm. Ay Zeynep'e bakın. Zeynep kumların içinde kaldı. Şimdi Zeynep'i gömdükten sonra da Nehir'i gömeceğiz. Bakayım Zeynep güzel mi? Tamamen gömüldü mü Nehir? Bitti mi?
şurası kaldı, bitti.
Az kaldı bakalım şimdi. Zeynep bize bak. Ay Zeynep'e bakın ya. Bakalım şimdi Zeynep, kronometreyi başlatıyorum arkadaşlar. Bakalım Zeynep 1 dakika mı 5 dakika mı kumda gömülü kalabilecek. Zeynoş ne yapıyorsun Nehir?
Deniz kabuklarıyla Zeynep.
Deniz kabuklarıyla süslüyor ya Zeynep'in üstünü. Ya şunlara bakın Zeynep.
Kıpırdama.
Evet Zeynep 2 dakika doldu. Şu an 2 dakikadır Zeynep kumun içinde gömülü. 5 dakikayı kim söylemişti?
Zeynep.
Zeynep 5 dakika demişti. Bakalım 5 dakika boyunca durabilecek mi? Zeynoş. Ya 3. dakika doldu ve Zeynep hala kumun içinde. Evet. Zeynep tam 4 dakikadır kumun içinde. Hadi şimdi Nehir senin için çukur kazalım.
Ben çukura girmeyeceğim.
Nasıl girmeyeceğiz? Zeynep seni bekliyor.
Kışkırtma.
Kışkırtma mı yaptın?
Kışkırtma.
Zeynep tek başına mı kalacak böyle kumun içinde? Peki sen?
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Aa, Zeynep'i böyle bıraktı gidiyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Zeynep de kaçtı ya. Zeynep çabuk. Çabuk Nehir sana kışkırtma yapmış, denize gidiyor. Çabuk sen de git yakala onu, denize gir.
Anne, korkumu takalım.
Kolluklarını takalım hemen git, tamam. Aa, arkadaşlar baksanıza ya Nehir'e. Vallahi gitti denize giriyor ya.
Aa, aklıma bir şey geldi arkadaşlar.
Nehir sen Zeynep'e kışkırtma yaptın, denize kaçtın. Nehir'i Zeynep'i burada bıraktın.
Zeynep hadi gel, kolluksuz seni bir kere gezdireyim mi suda?
Hadi şimdi kolluksuz sok onu denize. Madem Zeynep'e kışkırtma yaptın, çukura girmedin, o zaman şimdi Zeynep'i temizleyeceksin. Şimdi Zeynep'i temizle hadi bakalım. Temizle.
Gel buraya. Hadi dal bakayım, dal bakayım.
Ay Zeynep her yerin kum oldu ya.
Oha!
Aa Zeynep'e bakın kolluksuz yüzüyor.
Oha! Oha! Hadi buraya doğru yüz bakayım.
Kolluksuz ama Zeynep dikkat et, birden batar bak suya, kollukları yok.
Tamam tamam, ben onun yanında duruyorum. Dal bakayım.
Dalma dalma, üstünü temizle.
Oo!
Zeynep'e bakın ya. Zeynep kolluksuz yüzmeyi öğrendi arkadaşlar, inanamıyorum.
Nasıldı? Hadi buraya doğru dal bir de.
Harika, çok güzel.
Dal buraya doğru. Dal bakayım bu tarafa doğru dal. Hadi.
Tamam. Tamam.
Bravo Zeynep'e. Kaldır. Aferin. Ya Zeynoş sen yüzmeyi öğrendin biliyor musun? Kolluk. Aa, Zeynep'e bakın dans ediyor.
Hadi kutlayalım.
Kolluksuz yüzme dansı. Hadi dans yapın. Cuppa cuppa cubappa cuppa cuppa. Ya Zeynep. Aferin Zeynep'e. Harika yüzdün, harika dans ediyorsun. Aferin aşkım sana ya.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı ya. Unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Hadi bay bay diyelim. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Hoşçakalın.